Merhaba arkadaşlar, haftalık piyasa analizimize hoş geldiniz. Piyasa analizimizin birinci videosu her hafta olduğu gibi dolar endeksini, VİX korku endeksini ve tahvil faizlerini değerlendirmeye çalışacağız. Analizimize geçmeden önce geçen hafta çok ilginç bir haftayı geride bıraktık. FED toplantısı vardı. FED toplantısında faiz sabit bırakıldı. Daha sonra tarım dışı istihdam verisi, saatlik kazançlar verisi ve işsizlik oranı verileri Cuma günü geldi. Aslında bu veriler piyasa için oldukça önemli veriler. Piyasa toparlanması adına güzel veriler geldi ama piyasada çok enteresan satışlar oldu. Tabii bunların nedenleri hakkında konuşmaya çalışacağız. İsterseniz önümüzdeki süreçte Fed'in faiz beklentileri neler? Eylül ayında baktığımız zaman %78 oranında 25 baz puanlık faiz indirimi beklentisi 78 oranında görünüyor. %22 oranında da bir 50 baz puanlık. Bu oran Cuma günü 7-8 civarı böyle VİX'in epey 29-30 bandına geldiği anda burada 50 baz puan ile ilgili beklenti epey yüksekti. Daha sonra birazcık geri çekilmiş bu beklenti. Yani Eylül ayında bir faiz indirimi görünüyor arkadaşlar. 25 baz puanlık. Tabii piyasada resesyon riski de artmaya devam ederse belki Eylül ayında 50 baz puanlık bir faiz indirimine FED gitmek zorunda kalabilir ki bu verilerin iyi gelmesine rağmen ABD tarafında satışların devam etmesi birazcık Fed'in geç kaldığıyla ilgili piyasanın verdiği tepki ve resesyon riski ile alakalı bir satış oldu diyebiliriz. Çünkü VİX tarafı da çok ciddi yükselişler gördük VİX tarafında bir korku havası vardı. Bunun yanında da İran-İsrail gerilimi, yani bu Orta Doğu'daki gerilimin tırmanması da ekstra Cuma günü tuzu biberi olmuş oldu. Bu gerilimde ons tarafı çok fazla tabii nasıl diyeyim yararlanamadı. Çünkü onları da konuşacağız. Tahvil faizlerini nerede olduğunu, onsun nereden düzeltme alabileceğini bunları zaten söylemiştik. Şimdi Eylül ayında böyle bir beklenti var. Kasım ayına baktığımız zaman Kasım ayında yine eğer Eylül ayında faiz indirim olmazsa Kasım ayında bir 50 baz puanlık faiz indirim beklentisi %25 pardon 75 civarında. Yani Eylül ve Kasım'da 25'er baz puan faiz indirimi olursa gayet normal olmuş olacak şu anki görüntüde baktığımız zaman. Aralık ayına baktığımız zaman da Aralık ayında da bir yine 25 baz puanlık faiz indirimi %66. Yani şu 3 toplantıda üçünde de 25'er baz puanlık faiz indirimi beklentisi ciddi anlamda görünüyor arkadaşlar. Bu beklentilere baktığımız zaman. Peki önümüzdeki hafta bizi ilgilendiren veriler var mı? Aslında önümüzdeki hafta çok fazla piyasayı Ciddi anlamda etkileyecek bir veri akışı yok. Ondan sonraki hafta aslında enflasyon verisi var ama şöyle baktığımız zaman pazartesi günü Kanada tarafı tatil, ABD tarafında da belki şu PMI verileri, evet bunlar oldukça önemli. Çünkü 50'nin altında gelen rakamlarda ABD ekonomisinin çok sıkıntıda olduğunu, aslında bu verilerin dolar endeksini düşürüp endekslere yaraması lazım ama yani ekonomi artık böyle faizlerin yüksek olmasından dolayı ekonomide ciddi bir bozulma olması ve resesyon riskini arttırdığı için aslında ABD endekslerinde savaşın devam ettiğini söyleyebiliriz. Bir taraftan da tahvil alımlarının aşırı olması, çünkü resesyon riski varsa tahvil alımına yönelmeleri daha mantıklı. O zaman endeks satıp tahvile dönmüş olabilirler. Hani bu şekilde yorumlayabiliriz. Peki salı gününe bakıyoruz. Salı günü çok fazla önemli veri yok arkadaşlar ABD tarafında. Euro tarafında var ama Euro tarafına çok bakmayacağım. Çünkü piyasayı domine eden ABD verileri oluyor arkadaşlar. ABD tarafı oluyor. Yine çarşamba günü birkaç veri var ama önemli değil. Perşembe günü işsizlik hakları. Evet, Perşembe günü şu veri önemli arkadaşlar. Bunu takip etmek lazım ama bu da kısmi dalgalanmalara neden olabilir. Çok da piyasayla ilgili değişikliklere neden olacak bir veri değil arkadaşlar. Cuma günü de yok yani Cuma günü de öyle çok ciddi bir veri yok arkadaşlar. Önümüzdeki hafta sanki bir top çevirme haftası olacakmış gibi daha çok küresel çapta savaşla ilgili haberlerin piyasa üzerinde etki oluşturabileceği bir hafta olabilir diyelim. Şimdi gelelim işin teknik boyutuna, dolar endeksiyle başlayalım. Dolar endeksinde bizim geçtiğimiz süreçte bahsettiğimiz alan aslında çok güzel çalıştı yani. Hem aşağı hem yukarı fiyatı gönderdiler, getirdiler. Yani şurada baktığımız zaman yukarıda ne demiştik? 104.6 ile 104.8 arası, 104.9 üzerine gün kapanışı alması durumunda bu direnç kırılır. Burayı test ettik. Bakın iki defa test ettik ve satış geldi. Aşağıda da 103.5 ile 104 kabaca ya da 103.9 da diyebiliriz. Burası da bakın buradaki testten sonra aldılar. Sonra bir daha geldi, bir daha aldılar ama cuma günü şu harekette kırdılar. Evet, yani normalde burayı kırmaları normal veride. Çünkü tarım dışı istihdam verisi oldukça düşük geldi. Dolar endeksini ciddi anlamda düşürecek bir veri geldi. Artı işsizlik oranı işsizlik oranında bir artış var. Artı saatlik kazançlarda bir düşüş var. Yani aslında bu verilere baktığımız zaman dolar endeksinin 103,5'ların altına gitmesi normal yani. Peki ABD endekslerini alabilirler mi? Alamadılar. İşte bunun da ne demiştik? Fed'in biraz geç kalması, resesyon risklerinin artması piyasayı korkutuyor ve bu da endeksler üzerine satış baskısı oluşturuyor. Tahvil alımlarına yöneliyorlar çünkü birazdan tahvil analizini göstereceğiz. Tahvilin nereye kadar çekildiğini. Peki şimdi dolar endeksini nereye takip ediyoruz? Şimdi dolar endeksinde arkadaşlar burada bir günlük kapanışı aldık. Evet, bu günlük kapanışı aldığımız zaman Tabii ikinci bir günü de beklemek lazım. Şayet yukarıya gelir bu bölgeyi direnç olarak test edip tekrar aşağıya dönüş alıyorsa o zaman güzel. Bu bölgeyi dirence çevirirler diyebiliriz. Ya da devam edebilirse o zaman aşağıda destek bandımız arkadaşlar bizim ilk etapta neresi? 102.3 ile 102.5 arası arkadaşlar ya da 102.6. 102.3 ile 102.6 arası diyelim arkadaşlar. Burası destek bandı. Şurada gördüğünüz gibi bakın. Bir destek bandı 103.5'un altında kaldığı sürece buraya gelebilir. Hatta işler daha da yolunda giderse ki haftaya veri yok. Veri olmadığı için bunu çok söylemek biraz erken ama bu bandı da kırabilirse 103.5'un altındaki kalıcılık, 103.5'un altında günlük kapanışlar almaya devam etmesi durumunda aşağıdaki 100 kaç burası? 100.8 ile 101.6 arası. Aslında oralara kadar da çekilme potansiyeli oluşur. 103.5'un altında günlük kapanışlar almaya devam ederse ve veriler desteklerse diyelim. Yani o zaman biz önümüzdeki hafta neyi takip edeceğiz arkadaşlar? Pazartesi salı günü özellikle. Yani buradan yukarıya doğru tepki alıp buralarda dirençle karşılaşıp tekrar dönüyorsa evet bu bandı dirence çevirmiştir diyebileceğiz. Peki tekrar 103.9 104'lerin üzerine atar kalıcı olursa ne olur? Şu hareket burada fake kalmış olur. Yani biz aylardır koruduğumuz şu üzerine attıktan sonraki şu alanı hala koruyoruz diyebiliriz o zaman arkadaşlar. 104'ün üzerine atıp tekrar günlük kapanışlar alırsa. Yani bu cuma günkü hareket olduğu için şu an bunu net olarak kırdı, gün kapanışı aldı demek biraz mantıklı değil. Bir gün kapanışını belki testten sonra gelecek, aşağı gidecek bilmiyoruz. Belki test edecek, üzerine atacak. Bunu takip etmek lazım. Dediğim gibi aşağıya doğru gidiyorsa piyasa için olumlu süreç devam ediyor diyeceğiz. Ama resesyon riskleri ABD endekslerinde baskı oluşturmaya da devam ediyor. Onu söyleyelim arkadaşlar. Gelelim VİX tarafına. VİX tarafında evet VİX'te Cuma günü çok sert hareketler oldu. Nerelere kadar oldu? Şöyle isterseniz günlükte bakalım. Evet, günlükte şu bölgeye kadar bakın değil mi? Gelmiş. Yani 29 ile 31 arası. VİX'te direnç bölgesi olarak 29 ile 33. Şu aradaki bölgeyi kaldıralım. Burası hiç, hiç tepki falan veremedi. Şurayı da kaldıralım. Bizim en azından önümüzde şöyle diyelim. Yukarıda 29 ile 31 arası direnç bölgesi. Aşağıda ilk etapta evet buralara kadar geri çekildi. Bu iyi oldu. Yani şu bakın geri çekilme VİX tarafında bu geri çekilme iyi oldu. Biraz önce söylemiştim faiz beklentisinde mesela VİX buralara geldiği zaman 50 bas Eylül'deki 50 bas faiz indirimi %60'lara falan çıkmıştı. Yani Eylül'de bir faiz indirim beklentisi artmıştı ama daha sonra VİX geri geldiği için biraz aşırı oldu aslında şu alanın üzerine atması. Tekrar aşağıda neresi destek bandı? 21.70 ile 22.5 arası arkadaşlar bu destek bandı. Yani önümüzdeki hafta VİX'te Eğer hafta açılışında işler yolunda gitmez, tekrar şuralara gelir, buradan destek bulur, yukarı doğru gidiyorsak düzeltme süreci bir miktar daha devam edecektir olarak yorumlarız. Peki yani 21.70'in altına gelirse evet alt bölgeye kadar, yani 20.30 ile 19.30 arasına kadar geri çekilebilir. 19.30'un altına düşersek o zaman tekrar olumlu havaya doğru evriliriz. 22.5'un üzerinde kaldığımız sürece de volatil bir piyasa ve korkunun hakim olduğu bir piyasa diyebiliriz arkadaşlar. O zaman tekrar edelim. Yukarıda 29 ile 31 arası, yani bu alan kabaca bir direnç bölgesi. Aşağıda 21.70 ile 22.5 arası kısa vade destek. Hemen onun altında 19.30 ile 20.30 arası. Yani şu iki band desteğimiz aslında bizim buralara gelip buralardan tekrar tepki alma durumları olabilir. Yani onun için düzeltme süreci hala devam ediyor görünüyor arkadaşlar. Ne zaman 19.30'un altına inersek, gün kapatırsak o zaman piyasada toparlanmalar daha ciddi, daha seri toparlanmalar olur. 15.5'un altına inerse tamam, zaten artık şu korku süreci tamamen devreden çıkmıştır ve piyasa yeni bir hareket için hazırlık yapıyordur diyeceğiz. Zaten grafiklerde şunu söylemiştik. Sonbahar için hazırlıklar var arkadaşlar. Bunu ben geçen hafta da söyledim ama yaz aylarının sıkıntılı geçebileceğini daha önce de belirtmiştik ama bu kadar sert hareketlerle, bu kadar sert piyasada geri çekilmelerle olabileceğini açıkçası tahmin etmiyorduk yani. Çok sert geri çekilmeler oldu. Belki bir iki hafta daha sıkıntılı süreç, hani belki satışlar durur ama yatay bir süreç olabilir. Ondan sonraki süreçte bakacağız artık. Yani Eylül ayından sonrası için piyasada bazı hareketler devam ediyor diyelim. Eğer FED faiz indirimlerine Eylül ayında başlaması, o zaman zaten resesyonla ilgili çok ciddi kırılımlar görürüz arkadaşlar. Yani FED faiz indirmek zorunda. Piyasanın zaten vermeye çalıştığı mesaj da bu. Şimdi gelelim tahvil faizlerine. Neden tahvil faizleri bu kadar düştü arkadaşlar? Hemen bakalım. 3.79 bandına kadar düşmüş ki zaten şunu demiştik, 4.20'lerin altında ilk etapta 4.04 ile 4.08 arasına, 4.04'ün altında da kalmaya devam ederse 3.70 ile 3.90 arasındaki günlük bölgeye kadar seri bir şekilde gelebilir demiştik. Evet, şimdi biz nereyi takip edeceğiz? 3.70 ile 3.90 arasını takip edeceğiz arkadaşlar. Orası da neresi? Şöyle isterseniz hatta 3.70 ile 3.88 arası diyelim. Evet, bu alan. Şurada belki bazı üzerine atıp ihlaller olmuş olsa da burası bir el değişim bölgesi olarak bakacağız. Tahvil faizlerinde önümüzdeki hafta buralarda şayet tahvil faizleri tutunur, değil mi? Bu bölgede tutunur. Buralarda uyumsuzluklar vesaire yapar. Dönüşle ilgili sinyaller oluşursa o zaman tahvil faizlerini tekrar bir yukarıya, en azından 4.04 ile 4.08 arasına, Bir tepki hareketi gelebilir arkadaşlar. Yani buralara doğru bir tepki hareketi. Belki bir ihtimal bir 4.20'lere kadar da belki bir ihtimal zorlama durumu olabilir. Bu süreci iyi takip etmek lazım. Orada eğer tahvil faizleri yükselirken dolar endeksi de birlikte yükseliyorsa o zaman onslar tarafında ciddi satışlar olabilir. Bakın dikkat edin. Bu kadar kötü havaya rağmen onslar tepki veremedi. Dirençten ciddi satışlar yedi. Onu da ons videosunda konuşacağız zaten. O zaman tahvil faizlerinin işin özeti 4.20 ile 4 pardon 4 3.70 ile 3.90 arası, pardon arkadaşlar, burası bir el değişim ve destek bölgesi. Burası takipte olunacak. Bakın buradan fırlatmış. Buradan bir daha fırlatmış ve tekrar aynı bölgeye geldik. Buradan belki bir ihtimal bir tur daha yukarıya tepki alma durumu olabilir. Peki neden tahvil faizleri 4.20'nin altında? Evet, ne demiştik? 4.20'nin altında FED faiz indirecektir. Piyasanın beklentisi budur. Çok sert bakın aşağıya geldi. Şunu söylediler. Faiz indirmeye geç kaldınız. Resesyon riski var. Biz bu rakamlardan tahvil alıyoruz dedi piyasa. Endeks satıp tahvil alıyoruz. Tahvillere geçiyoruz gibi mesaj verdi. Burada anlaşılan bu. Tabii bu korku süreci bir miktar piyasayı yordu ama ben düzeleceği tarafındayım. Yani bu korku sürecinin ortadan kalkıp piyasanın tekrar toparlanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani resesyon riskleri eğer Eylül ayında faiz indirmezlerse o zaman ciddi anlamda resesyon riski olur. Çünkü piyasada bu görünüyor, çok kırılmalar, kırılabilecek noktalara geldiğimiz için bu risk görünüyor ama ben Eylül ayında faiz indirileceğini de düşünüyorum arkadaşlar şu görüntüde baktığımız zaman. Evet, yani satışların nedenini de umarım açıklayabilmişizdir. Tahvil alımlarına gittiler. Resesyon riskini gördü piyasa. VİX korku endeksi arttı. ABD endeksleri düştü. Ama bunu çok kısa süre içerisinde yapmaları yani 2 günde 1000 pipsin üzerinde satmaları biraz kötü oldu. 3 günde nereden baksanız nasıl diyelim? 2 günde hatta 2 gün yani aynen. 2 günde piyasayı yıktılar öyle diyelim yani. Evet, birinci videomuz bu şekilde arkadaşlar. Bölgeleri takip edeceğiz. Haftaya çok fazla veri yok. Belki yatay bir süreç olabilir. Ondan sonraki hafta enflasyon verisi olacak. O kritik önemli veri olur. Haftaya belki top çevirebilirler. Onun için sıkıcı bir hafta da olabilir. İzleyip göreceğiz arkadaşlar. İkinci videomuzda altın ve gümüşü değerlendirmeye çalışacağız. Altın ve gümüşte neler oldu? Onları da yorumlamaya çalışacağız. İkinci videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.